Kaldığımız yerden devam edecek olursak Sedat Peker'in mali kaynaklarının nereden oluştuğunu ve paranın nereden kazanıldığını, gelirlerinin neler olduğunu, yükümlülüklerinin yerine getirip getirmediğini şimdi öğrenmek istiyoruz.
Zevkle.
Buyurun o zaman, söz sizin. Söz sizin.
Ne demek, ne demek, tabii ki anlatalım. Merak ediliyorsa anlatmak bizim görevimiz.
Elbette, tabii. Tabii, evet.
İnşallah siz de ikna olursunuz veya anlatıma değer bulursunuz, dinlemeye değer.
Biz ve kamuoyu tabii ki seyredenler de.
Seyredenler de tabii ki, tabii ki seyredenler de değer bulur. Ben şu an bazı sebeplerden dolayı ilk cezaevinden çıktıktan sonra her nedense pek de anlayamadığım bazı sebeplerden dolayı şahsımla telefonla görüşen, şahsımla iş yapan veya şahsıma selam veren herkes gözetim altına alınıp günlerce şubelerde kalıp çok kötü muamelelere maruz kaldılar. Bu vesilelerle iş yapabilme imkanımız zaten olmamıştı. Ondan evvel de eğitim kurumlarım vardı, dershaneler vardı. Onu da bazı sebeplerden dolayı kar etmek adına satmadık. Daha iyi yapabilecek insanlara, inandığımız insanlara devretmiştik. Devretmemizin sebebi de bazı gazetelerde, dergilerde işte bu okullarda çeteci yetişir gibi yorumlar yapılmıştı. Orada okuyan, daha sonra mezun olacak insanların zan altında kalmasını istemediğimiz için eğitim sektöründen elimizi çekmiştik. Daha sonraki zamanlarda Bulgaristan'da kaldığım için, Bulgaristan'daki bölgeyi iyi bildiğim için orada kereste fabrikası kurdum.
Bulgaristan'a niye gittiniz?
Bulgaristan'a niye gittik? Bulgaristan'da arkadaşlarımız vardı, orada yaşayan arkadaşlarımız vardı. Ben Türkçülük konusunda size dediniz ya, daha sonra konuşacağız. Çocukluğumdan beri çok ciddi hassasiyetim olan yerdir. Türklerin yaşadığı hemen hemen tüm bölgelere gidip elimden geldiğince Romanya'da da Köstence'de oradaki insanların kurdukları dernek kurma çalışmalarında, oradaki camiler açısında veya diğer okul açılmaları konusunda oradaki insanlara yardımcı olmuştuk. Ticaret yapma düşüncemiz vardı. Tabii sağlık problemlerimiz için de alternatifler, tedaviler denemek amacıyla gitmiştik oraya. Bulgaristan'da kereste fabrikasını açtık. Daha sonraki zamanlarda tekrar gözetim altına almalarımız devam ediyordu. Reklam şirketinin ismini vermek istemiyorum. Çünkü reklam şirketinin bizim olduğu anlaşılırsa müşterilerimiz artık iş yapmak konusunda da bazıları <laughs> kamuoyundan çekindiği için vazgeçebilir.
Gerçi bilen biliyordur herhalde, evet.
Ya tabii bütün herkes bilmemektedir.
Evet.
Bunu söylersek insanlar tarafından belki yorumlanabilir, yanlış yorumlamalara sebep olabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Takriben 8-9 aydır reklam işiyle uğraşmaktayız. Geleceğinin çok parlak olduğunu görüyorum bu işin. Çalışmalarımız yeni, Türkiye'de Yeni olan reklam konularına eğildik. Şu an tanıtım aşamasındayız ama çalışmalarımız iyi. Müşteri portföyümüz iyi. Çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah ilerleyen zamanlarda iyi olur. Çok iyi durumda olmamakla beraber emlak danışmanlığı işine girdik. Çünkü bildiğiniz üzere Türkiye'de emlak reformu bir türlü Atatürk'ten beri çıkarılamamıştır. Her nedense ağalık düzenine son vereceği için midir bilmiyorum. Egemenlik düzenine son vereceğinden midir nedir çıkarılamamıştır. Bu konudaki danışmanlığın Türkiye'deki ilerideki yıllarda da çok iyi gündem konuları, çok iyi gelir konuları yakalayacağına inandığım için şu an çok aktif durumda olmasa da böyle bir şirketimiz de var. Şirketlerimizde toplam çalışan insan sayısı zannediyorum 40-45 civarındadır. Vergi konusuna gelince şu an buradaki yurt dışındaki şirketlerde çalışanlar ayrı, orada da zannediyorum bu oranda insan çalışmaktadır. Türk bölgesindedir oradaki şirketimiz. Buradaki şirketlerde çalışan arkadaşlarımız ve şirketin yeni olması, yatırımda olması dolayısıyla zannediyorum tahakkuk eden vergi gelirinin 50 küsür veya 70 küsür milyar civarında tahakkuk eden vergi geliri yatırımda olduğumuz için, devamlı şirket genişlemede olduğu için bu yüzden dolayı vergi bu oranda çıkmıştır. İnşallah önümüzdeki zamanlarda çok daha yüksek oranda ödemeyi düşünüyoruz. Ayrıyeten her zaman da söylediğim gibi ailemde maddi durumu olan, şahsımı iyi olarak bilen, iyi olarak seven akrabalarımın maddi olarak desteklerini de her zaman gördüm.